No. Yeah. They say that I'm on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Hadi abi, yetişemiyorum. Arkadaşlar herkese selam, ben Beti yani Katarina Ustası. Arkadaşlar karşımda Grandmaster 226 LP Ahri var. Adam Katarina ezici yazıyor. Oyunumuz başladı bu arada. İsmi de gördüğünüz gibi bu. Karşımda şu an adam 250 LP 300k bir Ahri'si var. Katarina ezici yazıyor. Bakalım. Video içeriği çıkarmaya çalışıyordum. Çok güzel rastlantı oldu. Hayırlısı bakalım. Challenger Qiyana'ya karşı oynamıştım bir ara. Qiyana bildiğiniz üzere o da Kata'yı dövüyor. Ahri E'sini güzel saklarsa... Kanka 2 değilim ya. E'sini güzel saklarsa o da dövüyor. XP böleceksin sen şu an. Güzel gank yemiyor. Güzel bir gank yemezsem eğer güzel bir 1v1 atmayı düşünüyorum. Ama vurma onu ya. E'yi çok geç attım. Çok kötü oynadım. Ne yapıyor? 2 seviye diff yedim. Harika bir haber bu. Ya orada E'sini düşünemedim ya. Orada ben direkt E oto atıp bırakmak istedim de. Bir düz vuruşu fazladan attık. Bu da bizim ölümümüze neden oldu. Ama Ignite yok, sıçrası yok. Keseriz diye düşünüyorum. Bot gank yedi. O öldü onlardan. Şöyle SS atacağım. Wardladı. Abi çok vuruyorsun ya. Güzel sıçrasını aldım. Ultisi var ama. Kanka niye bozdun? La E mi var?
Her silaha hükmederim.
Şimdi bunun... Abi bir git ya. <laughs> İnat attım can çıkmasın diye. Gayet güzel. Adam
Kimi katlettiğin değil, nasıl katlettiğin önemli.
E'sini atsaydı atlayacaktım da atmadı. Şunu kıralım o zaman.
Kraliçeye kimse karşı gelemez. Ya diz çök ya da
Ultisi var ya adamın. Kesemem şu an. Güzel. Bota gitmeyi denesem bir şey çıkartır mıyız?
diğer kraliçeyi neden olmasın? Benim gibisi yok sonuçta.
Sanırım çıkmayacak. Ahri'de gelecek. Aynen öyle. Ve Lee Sin de orada. Atlarsam sıkıntı.
Güç silahtır ve silah gibisi yoktur.
Ama ölmeyin abi. Adam orada görüyorsunuz. Orada olsam of. Orada olsam quadra. Geldim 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 lan.
Kraliçeye itaatsizlik ölümdür.
Oh, 600 gold güzel. Kötü değil ama orada daha iyi oynayabilirdik ya.
Silahlarımdan korkmasın. Çünkü silah benim.
Ananı satayım. <laughs> Güzel, kötü değil, güzel.
Elbiseme kan bulaştı. Hükümdarlık biraz incelik, bolca korku gerektirir. Ya da tam tersi.
Luden'i bitmiş. En azından ben de topladım ya, sıkıntı yok. Seriden bir atalım, hemen lane'imize gelelim.
Bizi bekler.
Ama adamların her şeyi olur mu abi ya?
Ben Nifak'ın kraliçesiyim.
Gitti Rakan kaçtı.
Daha fazla toprak göz çıkarmaz. Efsanem ömürler boyu.
Oynayamayız mı ya burayı? Hadi kanka. Hadi. Takım nerede abi? Akali ne yapıyorsun?
Bu taç için siz asıl şimdi korkun.
Hadi bakayım ya. Çok güzel oynamadık mı?
Hem tacı hem
Şu adamı bir solo killemek istiyorum ya. Şu an onu yapabilecek güçte miyim bilmiyorum ama.
bu savaşa değmez.
Bir B atayım. İtemi bitireyim.
Daha iyisini bekleyeceğim.
O güce ulaşırız bence.
İradem.
Ama yapma.
Ben Nifak'ın kraliçesiyim. O idam.
Hadi. Güzel.
Kanları taç için dökülecek. Sabırsızlanıyorum.
Ahri baya düştü bu arada. Benim üstümde bile shutdown var şu an. O kadar saçma bir oyun oldu yani.
Sancağımla nice tacın sahibi olacağım. Bana boyun eğ. Ya diz çök ya da yıkıl.
<laughs> Bu oyun niye böyle oldu ya?
Efsanem.
Adam 7 kill'de kaldı bu arada. Bitti la oyun.
Kim katlettim?
Ama hadi abi yetişemiyorum.
Çaresizlik.
Hadi bakayım yatın oğlum aşağı.
Diplomasi neymiş?
Bitti bu arada.
Hançer.
<laughs>
Kraliçeye kimse karşı gelemez.
Oğlum bitir bitir.
Her silaha.
Hadi lan. Oh. Abi çok heyecanlı bir maçtı ya. Evet arkadaşlar, lane'imizi kaybetsek de fight her zaman bizimdir. Ama adam boş yaptı biraz ama güzel oynadı. Eline sağlık diyorum buradan ona izlerse eğer. Beti kaçar. Bu arada Elmas 3'e terfi ettik. Güzel bir leap'i aldık. Karşımda Grandmaster diğer sezon Challenger'mış galiba. Bay bay arkadaşlar.